Merhaba iyi günler. Cübbeli Ahmet Hoca yeniden selefileri, vahabileri karşısına aldı. Diyaneti suçluyor. Diyanet cevap verdi. E, rahatsız olduklarını söyledi. Bunların iftira olduğunu söyledi. Ne yaşıyoruz? İlginç bir şey yaşıyoruz. Aslında yaşadıklarımız AKP döneminin din politikalarının, İslam politikalarının iflası. Şöyle hızlıca özetlemeye çalışayım. AKP iktidarının belli bir aşamasında hiç güvenmediği, sevmediği Fethullah Gülen'le ittifak yaptı. Ve o ittifak sırasında Fethullahçıların önünü alabildiğini açtı. Ve diğer cemaatler iyice etkisiz hale geldi. Daha sonra Erdoğan Gülencilerle savaşınca diğer cemaatleri yardıma çağırdı. Onların önünü açtı ama onlar hiçbir zaman bir Gülenciler kadar hepsini toplamı etmedi. Yine de geldiler büyük bir şevkle Erdoğan yanında durdular, ona biat ettiler, güçlendiler ama işleri boşaldı. Bu arada Erdoğan onlara tam güvenmediği için aile fertleri üzerinden gençlere yönelik eğitim çalışmaları yapması için bir takım vakıflar örgütledi ve burada bir tür paralel bir cemaat yapılanmasına gitti. Bir diğer husus da Diyanet'i tam anlamıyla kendisine bağlı, kendi kontrolünde bir yapıya dönüştürdü. Ve o yapıda dolayısıyla Erdoğan'a alabildiğine bağımlı, onun politikalarını meşrulaştırmaktan başka iş olmayan bir yapı olunca içi iyice boşaldı. Bu arada Erdoğan'ın Suriye İç Savaşı döneminde Esad rejimin devrilmesi için uyguladığı stratejilerin bir sonucu olarak Selefi Cihatçı diye grupların teşvik edilmesi, onlara çok geniş alanlar açılması olayını yaşadık. Ve buna bağlı olarak Türkiye toprakları Suriye başta olmak üzere birçok ülkeden Selefi Cihatçılar için barınma ya da Suriye'ye geçmek için transit ülke rolü oynadı. Bu arada çok sayıda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı da ki bunların bir kısmı Avrupa'da yaşayanlar, Selefi cihatçı ideolojinin peşinde IŞİD başlı olmak üzere bu örgütlerin savaşçıları, militanları oldular. Ve dolayısıyla ortada kaotik bir İslami coğrafya oldu. Bir tarafta işleri boşalmış geleneksel yapılar, cemaatler. Bir tarafta içi boşalmış tamamen siyasi bir yapılanmaya dönüşmüş olan Diyanet, bir tarafta yer altına çekilmiş olan ama yurt dışında çok ciddi örgütlenen fetullahçılar Fethullahçılar ve de yerlisiyle, yabancısıyla, yabancı derken özellikle Suriye ve Irak'ı kastediyorum. Oradan gelip Türkiye'ye yerleşmiş olan sığınmacılar içerisinden çok sayıda, belki yüzlerce, belki binlerce cihatçı, militan, ya da sempatisan. Şimdi Cübbeli Ahmet Hoca bu konuda bir kere daha çok ciddi alarm veriyor. Bu alarmın bir nedeni tabii ki bu yapıların öncelikle nakşibendilik ve diğer tarikatları ve cemaatleri tehdit ediyor olması. Çünkü öğreti olarak bunlar o yapılara karşılar. Bir tehdit doğrudan kendilerine var. Ama bir diğer tehdidi de diyor ki bunlar Türkiye'de pekala bir iç savaş çıkartabilir. Silahlı olarak örgütleniyorlar diyor. Daha önce de demişti. Bir soruşturma açılmıştı ama pek bir şey çıkmamıştı. Şimdi de bir şeyler söylüyor. Bir şeyler bildiğini ima ederek söylüyor. Ve çok ciddi bir çağrı yapıyor. Peki bu çağrıyı kim cevap verecek? AKP hükümeti buna cevap verebilecek bir durumda değil. Her ne kadar son dönemlerde cihatçı örgütlerle karşı bir takım operasyonlar yapılsa da yani işin polisiye ve istihbarat ayakları konusunda bir takım ilerlemeler olsa da işin ideolojik kısmında AKP iktidarı çok ciddi bir zaaf içerisinde. Kendisinin önüne açtığı bu cihatçı selefilere karşı neyle mücadele edecek? Hangi İslam'a Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını çağıracak? Kimlerle yapacak bunu? Diyanetle ve bu e, tamamen hormonlu bir şekilde büyümüş olan cemaatlerle mi? Bu çok ciddi bir soru işareti. Dolayısıyla bu yaşadığımız olay aslında AKP'nin kimisini kendi büyüttüğü kimisini kendi çürüttüğü yapıları, yapıları dini yapıları Türkiye'ye musallat etmesidir böyle söyleyebilirim ve dolayısıyla aslında bugünkü mesele cübbeli Ahmet Hoca'nın dile getirdiği mesele AKP dönemiyle hallolabilecek bir mesele değil. Ve bu nedenle de Cübbeli Ahmet Hoca'nın bu çıkışını aslında Erdoğan sonrası döneme yatırım yapmak olarak görüyorum. Bunu ilerki yayınlarda daha geniş olarak açacağım. Ancak şu haliyle baktığımız zaman İslamcı iddialı bir liderin İslamcı iddialı iktidarında Türkiye'deki İslami coğrafya alt üst olmuş durumda ve genellikle buna yabancı olarak varsayacağımız hem şahıslar olarak hem de ideoloji olarak yabancı olarak var e, yabancı olduğunu varsayacağımız anlayışların, grupların ve kişilerin bir tür her geçen gün güçlendiği bir durumla karşı karşıyayız. 2014 Mart ayında Selefileri Beklerken diye bir yazı yazmıştım ve bunun Türkiye için çok ciddi bir olgu olduğunu söylemiştim. Bir tehdit olduğunu söylemiştim. Çok kişi ciddiye almamıştı. Selefilik Türkiye'de tutmaz demişlerdi. Cübbeli gibi Türkiye İslamı'nın köklerinden gelen birisi bunu dile getiriyorsa tabii ki işin içerisinde kendi kişisel bir beklentileri var ama aynı zamanda bir şeyleri görüyor olduğunu varsaymamız lazım. Evet ortada bir sorun var ama bu sorunun çözümü AKP iktidarı olabilecekmiş gibi gözükmüyor. Önümüzdeki dönemde Erdoğan'ın iktidarı kaybetmesi döneminde iktidara gelecek olanlar, muhalefet partileri, artık Cumhurbaşkanı kim olur diğerleri kim olur bilmiyorum ama önlerinde çok ciddi böyle bir sorun görecekler ve Erdoğan'ın gitmesi durumunda bu kişiler ertelemiş oldukları ya da kısmen hayata geçirdikleri Türkiye Cumhuriyeti devletine savaş açmayı, doğrudan saldırmayı pekala gündeme de getirebilirler. Evet, söyleyeceklerim bu kadar iyi günler.